Selamünaleyküm değerli dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle kayınbabamların evine geldik önce. Onların elini öptük, kahvelerimizi içtik, bayramlaştık. Önce ilk başta kayınbabamlardan başlarız arkadaşlar. Görümcemler, yine dünkü topluluk burada da varız. Derman bacımlar da geldiler. Onlar önceden gittiler arkadaşlar. Görüyorsunuz hep beraber ailecek buradayız. Şimdi de yan tarafta bir komşu var. Onların elini öptük. Ondan sonra şimdi yan taraftaki komşuya gidiyoruz. Ondan sonra da yine birlikte mi gezeriz, ayrılır mıyız bilmiyorum canlar. Kızlar, adamlar, erkekler hep beraber gidiyoruz böyle bakalım. Murat şu en baştaki zaten yürüyüşünden biliyorsunuzdur. İrem, Nisa siz de ikiz gibi olmuşsunuz.
Evet,
Eşarplarınız benziyor.
fark etmeden lacivert almışız.
Nesna bu da siyahları giyinmiş. Hatice pembeleri giyinmiş. Kızlar da böyle. O zaman görüşürüz canlarım. Nasıl gidiyor Neslihan abla bayram?
Çok güzel gidiyor. Allah herkese nasip etsin.
Şimdi yan taraftaki komşuyu da öptük arkadaşlar. Şimdi de kayınvalidemlere yine gidiyoruz. Oradan köye gideceğiz inşallah. Murat senin nasıl gidiyor? Bir de selam ver, bayramlaş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bir sabah evde namazımı kıldım. İlkay'la birlikte Arda bir şey yemedi ama İlkay'la ikimiz kahvaltı atıştırmak yaptık. Babamlara geldik. Şimdi iki tane komşumuz var. Biri dayım olur, babamın kuzeni. Onlar ziyaret şimdi babamlara uğrayacağız. 5 dakika sonra tekrar Bir tane dayım var.
Köye.
Sonra kayınvalidelere gideceğiz. Babamlara işte yüksek babamlara.
Amcamlara.
Amcamlar var. İlkay'ın dayısı var. Allah izin verirse oralara dolaşacağız.
Hadi bakalım.
Evdelerse.
Hepsi evde canım. Nereye gidecekler? Şöyle kayınbabamların burada araba birikmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Gelenler gidenler hep burada. Şu bizim araba. Şu dayımın oğlunun, Emrah'ın. Ondan sonra şu da kayınbabamın, Neslihan ablaların. Öyle dermanlardan duvanlarda gittiler. Görüşürüz canlar. Evet arkadaşlar annemlere geldik. Annem şöyle kayısı çorbası yapmış, görüyorsunuz. Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ondan sonra kavurma yapmış böyle sulu yemek gibi. Şimdi bunu ısıtıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım Murat bunu?
Şunları götüreceğim.
He. Murat da sofrayı hazırlıyor arkadaşlar dışarıya. Sinimizi koyduk, soframızı serdik. Çıtlık götürelim biraz da. Şöyle kızlar tatlı yapmışlar. Gelenlere ikram ediyorlar arkadaşlar. Şurada tava geçenlerde aşureden kalma ceviz. Ben bunu şuraya koyayım arkadaşlar. Sabahleyin burada hep beraber amcamlarla kahvaltı yaptılar. Yumurta da herhalde oradan artmış. Babam aslında böyle yumurtayı çok severdi. Ne hayır koymuş ki. Onu ben şöyle küçük bir tane kaseye alayım arkadaşlar. Bunu da böyle çok büyük şeyleri kullanmayı sevmem. Mesela yumurta az, böyle az dursun şöyle küçük çerezlik tabağında. Tamam. Bunlara da yemek koyacağım arkadaşlar.
Çorbalarımızı da koydum. Çıktığımızı götürelim Murat. Dolabı açılır sana zahmet burada. Herhalde başka yerde yoktur.
Şu büyük ki.
O büyük. Onun
Sen kendin al ya, ben şimdi. Ayıp olmasın.
İyi ben mi alayım?
Evet.
Tamam ne olacak ki?
Olsun. Ev sahibi sensin.
Sensin ben mi? Fark etmez. Şuradan çömçeyi bir de Murat Bey'imi karıştırayım.
Çömçemiz de burada.
Ya sen beni çek. Al.
Ben sen de sen çiteyim.
He, al. Arkadaşlar ben de siyah elbise.
Ama orada şey diyor ha.
Ne?
Güneş yansıtıyor.
Ha, şöyle durabilirsin o zaman.
Şöyle durun da daha iyi.
Öyle mi?
Sen şöyle dur.
Camdan illaki böyle camlar oldu mu arkadaşlar hiç güzel çıkmıyor ekranlar.
Ha böyle daha iyi.
O yüzden böyle camlı yerlerde konuşmayı da sevmiyorum.
Şimdi iyi.
Nasıl geçiyor bayramınız? İnşallah sizlerin de iyidir. Bizlerin de güzel geçiyor arkadaşlar. Konu komşuyu geziyoruz. Kayınvalidemlerin orayı bitirdik. Murat'ın dayısıyla gittik. Ondan sonra o da çok hastaymış yazık. Allah şifasını versin inşallah. Öpüşmedik ne etmedik arkadaşlar size de geçer diye. Ondan sonra orayı da ziyaretimizi yaptık. Şimdi de annemlere geldik. Birkaç tane daha gezecek yerimiz var. Büyüklerimiz var. Murat'ın akrabası gibi var. Başka kim var Murat? Ebem zaten burada.
Başka bitti.
Amcamlar var.
Üç kişi, üç ev var.
Rukiye ablama gideceğim. Derman'a uğrayacağım. Sevil yenge'ye uğrayacaktım arkadaşlar. O da annemlerdeymiş. Hep beraber burada görüştük. Hümeyra ile, Sevil yengeyle. Güzel oldu. Başka da aklımda pek öyle fazla kimse yok. Murat'ın biraz akrabası vardı arkadaşlar. Onlar başka yerlerdeler şimdi. Biri İstanbul'daymış. Biri başka yerde. Ha o sizin nereniz var ya oraya gideceğiz. Erdem abinin annesiyle gidelim.
Evet. Evet.
Öyle bayramımız güzel geçiyor. Annem de sağ olsun bir gün önceden yapmış kavurmasını, çorbasını. Yiyeceğiz.
Tatlısını.
Ondan sonra tatlısını yedik zaten. Öteki tatlıdan yedim. Lokumunu yedim.
Ha.
Tatlı diyor ona diyorum. Ben her gittiğim yerde birer tane lokum yiyorum arkadaşlar. İnşallah akşama kötülüğü olmam.
Vallahi ben yiyorum.
Havada bir bulanıyor bir açılıyor.
Ben hiçbir yerde çekinmem. Her tarafta yiyorum ben.
Murat maşallah dayısı sarmaları da götürdü. Tatlıyı da götürdü. Murat sever arkadaşlar öyle yemeği içmeyi. Olsun yesin bakalım.
Bak hele ısınmıştır.
Canım isterken yiyeceğim Murat'cığım. Yemek biraz iyi ısınacak. Çünkü böyle az ısındım ben sevmem.
Dikkat yanma.
Arkadaşlar o kadar gözüm seyiriyor ki bu sağ gözüm. Ne anlama gelir bilmiyorum. Stresim de yok. Sinirim de yok. Hani sinir stresten olur derler bazen. Bilmiyorum neyden olduğunu.
Sen de biraz kısaltın İlkay.
Hayatımı kısım da elim yandı.
Çok şey.
Heh.
Şey var orada tutacak.
Tamam.
Bismillah.
Annem doyuracağız. Aynı Hasibe bebeğimin yemeği gibi olmuş ya. Nasıl iyi olmuş. Aslında yemek de istemiyorum. O zaman midem çok çıkıyor arkadaşlar benim.
Ama ne yapsın?
Midemden yana sorunum var. İşte doktora gözükmedim dediğim gibi. Gitmedim yani. O yüzden fazla yemeyeceğim. Az yiyeceğim.
Ekmek yeme.
Ekmeksiz olur mu Murat? Bir parça yiyeceğim.
Bence yeme.
Çıtlık da var.
Oho.
Yerim az bir şey.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz canlarım. Bizlere afiyet olsun. Gitmeden annemleri babamları da gösteririm inşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Allah'ım bir dahaki bayramlara kavuştursun.
Amin.
Amin.
Allah'ım hasta olanlara şifa versin.
Amin.
Amin.
Borçlu olanlara eda versin.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Allah kimsenin yerini yakmasın.
Amin.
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 Yakandan da Allah sabır versin bol bol.
Amin.
He, amin.
Diğer sor bol bol versin.
Amin.
Ona güven zehir oldu abi. Zehir dünya.
Sabah dedim vallahi be. Oradan geçtik sabah.
Ya.
Aynen.
Bayramını haram etti Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ım.
Cenaze şişi konulmuş ora.
Çadır.
He,
Çadırı.
Evet.
Taziye çadır.
Bizim köyde bir genç
Vallahi öyle etmişler.
he,
öldü de arkadaşlar, vefat etti. Tam dün öldü değil mi baba? Dün gömdüler. O da cenaze şişini gördük de ona üzülüyorlar biraz.
Taziye çadırı.
Biz annemler de arkadaşlar yemeğimizi yedik. Tam hazırlarken gösterdim. Sonra arka arkaya misafirlerimiz çok geldi.
he,
O yüzden biz de şimdi hazırlandık, Murat'la gideceğiz inşallah.
Allah Halil İbrahim bereket versin inşallah.
Burası içeri doluydu arkadaşlar.
he.
Ya annem olduğunda burası çok misafir geldi.
Annem olduğundan canım onun şey sevenler.
He canım.
Yok baba gitti size.
Daha bizim mahalleye gelmedi bak sen.
Neslihanlar da bizim sevenlerimiz.
Evet.
Tabii canım.
Öteyenler abamız, bunlar da bizim. He.
Nasip de bak birbirini görmek de varmış.
He.
Ailenin en büyüğü ebem şimdi.
Evet.
Kimse kalmadı.
Deste başımız ebem.
Tabii.
Evet.
Bize bizim İran'a gitsek la.
İran mı?
İran'ımız var ya bir de.
İran mı? O sana gelsin.
O sana geleceksin, ona mı gideceksin?
Sen onu büyü değil misin ebe?
Anne sen bayram kutluyordun, babam konuşunca kaldı.
Babam öyle geçmek istemedi ya.
He. Hayırlı bayramlarınız seyircilerim diyorum da babam konuşuyormuş yine durdu.
He. Aynen öyle öyle yap anacığım. O zaman bize kızıyorlar.
He, hayırlı bayramlar olsun seyircilerim. Allah'ım ne zamana bu zamana bir daha inşallah sizi şeysin yani. Diye bu he gelsin
Tek getirsin hepimizi.
Bundan 10 gün
inşallah kurban
<laughs>
önce, 10 gün önce.
olduğum Allah'ım. He canım.
Allah'ım bir daha nasip etsin de annem.
Bir daha nasip etsin.
Heh.
He diyemedim.
Tekrarına kavuştursun inşallah
Tekrarına
Tekrarını versin.
de.
kavuştursun diyemedim.
Heh.
<laughs> Tekrarını versin.
Olsun anacığım, senin dilin dönmüyor, bir şey olmaz.
He.
Güzel geçti arkadaşlar.
Zararsız ziyansız kurban olduğum Allah'ım cümleye he zarar ziyan vermeden tekrarına kavuştursun inşallah.
Kazasız belasız.
Amin inşallah.
Allah dedim.
Senin nasıl geçiyor ben bayramın, iyi misin?
Çok şükür memnunum.
İyi. Allah daha memnun etsin inşallah.
Vallahi sizi Allah memnun etsin daha.
Ebemiz sevenler gelince ben Allah içine daha şey ferahlık veriyor değil
Hepimizi.
Vallahi çok şükür çok.
mi be?
Niye, kim karnın bir gün burada mısın? Ben de her. Evime niye gitmiyorum? Evimden öleceğim.
Ben de buraya değil mi?
İsterdi. Sobamı yakacağım, oğullarımın yanındayım.
Ha, iyiliğim.
Arkadaşlar evimi getiremiyorduk ilk zamanlar biliyorsunuz.
He.
Yok gelmem, yok yatmam, yok gitmem.
Ne yapacağım? Minimum çoğalın beş geçsin karı.
Alıştı alıştı.
Alıştık inci bak. Nasıl rahatsın.
Bir rahatım ben diyorum koçlara. Orada ağladım mi yükselim.
Evet.
Memnun oldum.
Bunu eski komşusu vardı, onu yoklamaya gittik de.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Biz şimdi amcamlara gideceğiz. Oradan da gezeceğiz inşallah.
Ercan satır arıyorum.
İnşallah.
Hadi bakalım görüşürüz canlarım.
Hmm.
Alo.
Evet arkadaşlar, biz amcamlara geldik. Emmi diyorum yani. Biz amca diye alışmamıştık. Hayırlı bayramlar yenge.
Hayırlı bayramlar. Anne çıktı hep mi götürdünüz?
Vallahi o gün götürdük biz.
Yiyor he.
Annem dağıttı hepimize.
Yiyor. Ben de
Elmasın hakkında koydu da bak hala almayı unuttum ben. Uğrayacağım akşamüstü. Açık çorba yapmış ya, ondan götür diyordu.
Aman bize de unuttuk çorbayı.
Siz de mi unuttunuz? Ben de unuttum. Ben unutmadım da şimdi arabada kötü olur dedim.
Kayısı çorbasını.
Gayet güzel olmuş ya.
Kayısı çorbasını babana salsa da istek var. Ben sonra babanı ararım.
He, nasıl geçiyor bayramı?
İyi geçti. İyi vallahi.
Evdesiniz zaten.
Gelenden gidenden çok memnunum. Geldiler, çok geldiler.
İyi.
He.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Sabahleyin annemgilde kahvaltı yaptınız değil mi?
Allah razı olsun. Sabahın orada yaptık. Ebeyim için oraya gittik.
İyi yapmışsınız.
Ondan sonra da geldik. Oradan geldik, geldiler.
Adetini bu değil mi yenge?
Aynen.
He.
Ailede ebemden sonra emmim geliyor arkadaşlar. En büyükleri babamın en büyüğü emmim oluyor.
He.
Ondan sonra babam geliyor.
He.
Önce emmim.
İşte.
Ama ebem babamlarda olduğu için bu sefer emmim babamların ayağına gitmiş gibi oldu. O tarafa gitti yani.
He.
Büyük küçük olmaz ya. Ailede kim nerede büyükse oraya gidilir yani. Hiç sorun olmaz.
Dermangil geldi sabahına.
Geldiler mi onlar da? İyi yapmışlar.
Geldiler.
En son gelen bizik zaten, Elmas gelemez.
He.
Ablam da geldi mi?
He.
Gelmedi herhalde.
Aman çocuğu yoksun da yazık gelmesin.
Asaf biraz hasta olduğu için o bu sene köye gelemeyeceğim diyor ama yine de biraz iyi olursa belki gelir ikinci gün, üçüncü gün.
He.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Biz buradan sonra da Murat'ın akrabalarına gideceğiz inşallah.
He.
Videomuzun devamında görüşelim. Nasıl güneş vuruyor yenge yüzüne.
He.
Güneş güzel vurmuş.
He, güzele vurur. Size vuruyor. En çok da yengemin yüzüne vuruyor. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun devamına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evimize geldik. Çok şükür. Hava kararmadan tam Aksaray'a geldik arkadaşlar. Aksaray yağışlı diyorlardı. Herhalde yağmur başlayacak biraz sonra. Çünkü hava bayağı bir karardı canlar.
Her taraf aynı.
Evet.
Arkadaşlar merhaba, videomuzun devamına hoş geldiniz. İlkay'ın dediği gibi gideceğimiz yerlere gittik. Bayram ziyaretimizi yaptık.
Gezdik geldik.
Zaten fazla bir şeyimiz yoktu. Akrabamız 3-5 kişi. Onları da tamamladık. Akşam olmadan eve gelelim dedik. Hava biraz bozuk. Gelirken de kayınvalidelere uğradık. Onlar elmasa biraz şey çıtlık. Birazcık da elmasından bize ben sevdiğim için kayısı çorbası yapmış kayınvalide, sağ olsun, ellerine sağlık.
Kayısı çorbası.
Biraz orada içtik gerçi de. Yine anne dedim birazcık fazlaysa bana koy dedim. O da sağ olsun elmasından bana çorba koymuş. Biz de onu getirdik.
Bu Elmas bacımın hakkı arkadaşlar. Ben akşam getirdim dün akşam.
Çorba.
Arkadaşlar ikimiz konuşmayalım. Konuş.
Çorbayı söyle. Ben bir şey.
Çorbayı sen söyledin ya zaten.
Ha, tamam.
Bu da çorba arkadaşlar. Elmas bacımla bölüşecek. Elmas bacım köye ziyaret edemediği için kimseyi. Biz ona gideceğiz. Dermanlar da gelecek. Ondan sonra hep beraber gideceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar başıma kötü bir olay geldi. Şu an Murat'ın telefonuyla çekiyorum. Bir dakika bir dakika çekmek zorundayım. Bir dakika oldu mu Murat'cığım? Olmuş değil mi?
2,5 dakika atıyor.
Atabiliyor mu?
2,5 dakika atıyor.
Arkadaşlar şöyle telefonum az önce arabaya bindik biz. Ondan sonra böyle bunun bir de dışında kılıf vardı. Kılıf böyle kabarır gibi olmuş. Allah Allah dedim. Ne oldu acaba dedim. Şöyle bir durdurayım. Bir dakika sonra bir daha canlar. Yeniden başlattım arkadaşlar mecburiyetten. Telefonumu şöyle bir göstereyim sizlere. Acaba görünüyor mu bilmiyorum. Şu içindeki batarya şişmiş. Telefonum bu şekilde arkadaşlar.
Kamburlaşmış.
2-3 gündür zaten böyle kaba gibi geliyordu elime ama hiç fark etmedim arkadaşlar. İki taraftan da bakabilirsiniz. Şöyle iyice mi yakınlaştırsam Murat? Görünüyordur herhalde.
Bilmiyorum.
Arası açılmış görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı iki tarafta şişme yapmış. İyi ki elimde niye patlamadı. O yüzden birer dakikalık videomun devamını getireyim. Yarın yaptıramazsam 1-2 gün video atamayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Herhalde içindeki batarya herhalde artık eskidi canlar, bilmiyorum. Ömrü geçti diyeceğim ama daha
Ya da ısındığından şişmiş olabilir İlkay.
geçenlerde şey almıştım ya biliyorsunuz, şarj aleti. O şarj aletini kullandım kullanalı böyle şarj aleti zaten yanıyor gibiydi arkadaşlar. Fazla da oynamak istemiyorum. Böyle şeyler tehlikeli aslında. Elimde patlayabilir de korkuyorum.
Şu şöyle şey yapsın.
Gelirken açtım, Murat dedim baksana telefonum ne hale gelmişti. Murat da korktu, ben de korktum. Arabanın bir kenarına koyduk. Hatta arabada da patlaması çok kötü olur.
Allah göstermesin.
Vallahi Allah göstermesin. İnşallah yarın telefoncular açıktır arkadaşlar, yaptırabilirim.
Şansımızı deneyelim, gidelim bakalım.
Aslında ben şimdi gidecektim de Murat dedi şimdi açık değildir.
Şimdi olmaz. Hem de saat geç oldu İlkay'ım. Saat 7.
Evet.
Ama ne 7'si? 8'e geliyor.
8'e mi gelmiş?
Evet.
8'e gelmiş arkadaşlar. Biz yeni evimize geldik.
Baksana 7,5 saat.
Evet. Biz eşi dostu yeni bitirdik arkadaşlar. Ancak biraz annemlerde biraz vakit geçirdik.
Evet.
Biraz da kayınvalidemlerde biraz çok vakit geçirdik. Kayınvalidemlerin geleni gideni oldu arkadaşlar. O yüzden hep beraber orada oturduk gelenlerle. Çay kahve yapıldı, içildi. Ondan sonra da gezdik, dolaştık. Annemlere gittik. Orada tam yemek yiyorduk biz kendimizdik. İşte Murat, ben, ebem, annem, babamdık. Sonra bir baktık arka arkaya misafirler doluştu. Herkes bereketiyle gelir ya. Bilmiyorum, bayram şişte güzel oluyor. Görümcemler geldi annemlere, küçük kaynımlar, annemin, ebemin eşi dostu geldi, büyük olduğu için. Ondan sonra annemle orada da biraz hizmet yaptık arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk elhamdülillah.
Çay içtik.
Ondan sonra bulaşıklarını yıkadık, geldik oradan da. Herkesin gönlünü yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Rabbim inşallah diğer bayramlara da çıkmayı hepimize nasip eder. Ben de bugün böyle grilere bulandım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Altında da siyah elbisemi giydim bugün. O da iyi oldu. Başörtümü bugün böyle yaptım arkadaşlar. Sizler böyle seviyorsunuz ya hani. Aslında bu başörtüyü yaşlı insan tipi demişler. Bilmiyorum Murat'ın telefonunda nasıl görünüyor ama herkes çok beğendi bu şekilde. Normalde ben artık siz eşarp istemediğiniz için boneyi şöyle içinde bone var arkadaşlar.
Bone yapmıyordum biliyorsunuz, yazma yaptığım için. Bu sefer de böyle eşap tarzı olduğu için bu. Böyle boneli yaptım. Güzel oldu, rahat oldu canlar. Hep bu şekilde gezdim. İyi oldu vallahi rahatça. Şöyle siyah bayramcılığımı da giydim arkadaşlar. O da upuzun. Bayağı uzun geldi bu da. Az bir şey kestirmek lazımmış aslında. Ama kestirmedik de. Arkadaşlar ben arabada gelirken bayağı bir yoruldum. İkide birde de kalkıyorum. Mecbur birer dakikayı doldurmam lazım. Bugün de böyle paylaşayım videomu. Dediğim gibi telefonu yarın yaptıramazsak.
Telefonun açılmazsa paylaşamayacak.
<coughs> O da var.
O da var. Peki fazla oynama.
Oynamıyorum. Elimde de patlayabilir. Bilmiyorum artık.
Vallahi Allah göstermesin. Onun patlaması da kötü.
Değil mi?
Şarjı falan tamam mı? Valla ısındığında
Şarjı var Muratcığım. 67 şarjı var arkadaşlar. Daha şarjı bitmedi.
İşte tutmuyor. O şiştiğinde o şeyi de tutmuyor işte.
Temas etmiyor herhalde.
Temas etmediğinden bataryanın artısı eksisi ondan kapanıyor ikide bir.
İnşallah şansıma yarın açıktır da yaptırırım bir an önce.
Açık olan olur ya herhalde, bilmiyorum.
Olur ya illa ki hani banka şeyi değil mesela.
Sanki şey değil ki. Nasıl desem? He, aynen.
Özel hastanede ne bileyim.
Aynen, aynen, aynen. Kamu bürosu değil sonuçta.
Yani. O yüzden.
Açık olur ya, biz gidelim yarın bakalım seninle.
Aynen.
Şansımızı deneyelim.
İnşallah.
Olursa olur, olmazsa öbür telefonu kullanırsın.
Onu kullanamam çünkü onlar hep YouTube şeylerine geçirmem lazım.
Vallahi mı?
Bir iki gün telefonsuz kalırım ya. Yapacak bir şey yok ama açıktır ya muhtemelen.
Hmm. Hayırlısı bakalım.
Açık değilse de yapacak bir şey yok canlarım.
Hayırlısı bakalım.
Murat'ın uykusu gelmiş. Ben de arabada gelirken arkadaşlar o kadar bir uyku bastı ki anlatamam. İkide birde de kalkıyorum. Mecbur birer dakikayı doldurmam lazım. Bugün de böyle paylaşayım videomu. Dediğim gibi telefonu yarın yaptıramazsak.
Telefonun açılmazsa paylaşamayacak.
<coughs> O da var.
O da var. Peki fazla oynama.
Oynamıyorum. Elimde de patlayabilir. Bilmiyorum artık.
Vallahi Allah göstermesin. Onun patlaması da kötü.
Değil mi?
Şarjı falan tamam mı? Valla ısındığında
Şarjı var Muratcığım. 67 şarjı var arkadaşlar. Daha şarjı bitmedi.
İşte tutmuyor. O şiştiğinde o şeyi de tutmuyor işte.
Temas etmiyor herhalde.
Temas etmediğinden bataryanın artısı eksisi ondan kapanıyor ikide bir.
İnşallah şansıma yarın açıktır da yaptırırım bir an önce.
Açık olan olur ya herhalde, bilmiyorum.
Olur ya illa ki hani banka şeyi değil mesela.
Sanki şey değil ki. Nasıl desem? He, aynen.
Özel hastanede ne bileyim.
Aynen, aynen, aynen. Kamu bürosu değil sonuçta.
Yani. O yüzden.
Açık olur ya, biz gidelim yarın bakalım seninle.
Aynen.
Şansımızı deneyelim.
İnşallah.
Olursa olur, olmazsa öbür telefonu kullanırsın.
Onu kullanamam çünkü onlar hep YouTube şeylerine geçirmem lazım.
Vallahi mı?
Bir iki gün telefonsuz kalırım ya. Yapacak bir şey yok ama açıktır ya muhtemelen.
Hmm. Hayırlısı bakalım.
Açık değilse de yapacak bir şey yok canlarım.
Hayırlısı bakalım.
Murat'ın uykusu gelmiş. Ben de arabada gelirken arkadaşlar o kadar bir uyku bastı ki anlatamam. Gözlerim gidiyor Murat diyorum. Camı açıyorum bir. Şimdi benim uykum geçti. Murat'a geçti bu sefer de uyku.
Ben vallahi arkada uyukladım geldim arkadaşlar. Uyudum vallahi.
Evet.
Şoför çünkü şöyle İlkay olduğu için ben sürmüyorum.
Murat bazen böyle uyku bastı mı arkaya geçiyor, uzanıyor. Ben sürüp geliyorum arkadaşlar rahat rahat.
Arkadaşlar böyle video çekmesi de hiç güzel değilmiş. Otur otur kalk yaptım vallahi, kusura bakmayın.
Ben işte de böyle yapıyordum işte.
Aman kötü ya. Birer dakika.
Hafızam çünkü telefonumun hafızası az olduğu için arkadaşlar kısa çekiyor benimki. Dediğim gibi videomuzu veda edelim mi?
Hayır gözüm hayır. Gidelim kapanış yapalım arkadaşlar da bugün aşırı gözüm seyiriyor. İki gözümde. Şimdi gözüm kapanıp kapanıp gidiyor. Hayır olsun inşallah. Göz seyirmesi bazı takipçilerimiz yazmış sinirden, stresten diye. Arkadaşlar bu aralar sinirim, stresim yok çok şükür elhamdülillah. Sinirim, stresim bazen oluyor, bazen geçiyor. Çok iyiyim, mutluyum, huzurluyuz. Değil mi Allah'ın izniyle?
Çok şükür.
Rabbim mutluluğumuzu daim etsin. Sizlerin de etsin inşallah.
Cümlenin. Cümleninkini.
Amin inşallah. Bugünümüze hamdolsun inşallah canlar.
Bugünkü videomuz da böyle olsun.
Kendinize iyi bakın.
Tekrardan buradan herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bütün büyüklerimizin ellerinden öperiz. Küçüklerimizin de gözlerinden öperiz.
Allah'ım Kurban Bayramı'na kavuşturmayı nasip etsin.
Amin inşallah.
Sırada Kurban Bayramı. Önce sağlık olsun. Gerisi gelir arkadaşlar.
Vallahi insanoğlu oruç dedik arkadaşlar. Bir ay atlattık. Şimdi bayram dedik. Bayramı da geçirdik. Önemli olan birinci gündü zaten. İkinci, üçüncü gün fazla öyle şey değil canlar. Ondan sonra sırada Kurban Bayramı inşallah. Onu da hayırlısıyla görmeyi nasip etsin Rabbim. O zaman bugünkü videomuz böyle olsun.
İnşallah.
Ben videomu birleştireyim. Sizlere atmaya çalışacağım inşallah.
Telefon.
Atabilirim canlar.
<laughs>
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İlkay bacınızın kanalında kalın. Hoşça kalın, dostça kalın canlarım.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Görüşürüz.
Açabilirsin tabii.